Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimizde Hicri yılbaşından biraz bahsedeceğiz. Müslümanların yılbaşısı nedir? Hicri yılbaşıdır. Noel, Moal, bizim Noel'le işin yok senin. Noel, evet, kullandığın takvimde faturanı, borcunu ona göre ödersin. Miladi takvimi kullanırsın. Evet. Miladi takvime göre borçlarını ödersin, maaşını alırsın. Evet. Ama yılbaşı, işte Noel, bir yortu falan değil. Bizim yılbaşımız bir Muharrem'dir. Muharrem ayıdır. Peygamberimizin hicretiyle kabul edilmiş. Hicreti olarak kabul edilmiş takvimimiz. Muharrem ayı hocam hem İslam gelmeden önce hem de İslam geldikten sonra hep önemli olaylardan birisidir. Hicri takvimin ilk ayıdır Muharrem ayı. Sami dinlerde ve yüce dinimiz İslam'da özel bir yere sahip olan Aşure günü Muharrem ayı içindedir. Muharrem sözlüğe baktığımızda haram kılınan, yasaklanan, kutsal olan, saygı duyulan anlamlarına gelir. Savaşmanın haram kabul edildiği dört aydan birisidir bu Muharrem ayı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde haram ayların Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep olarak zikretmiştir. Yüce Rabbimiz de Kur'an-ı Azimüşşan'ın değişik ayetlerinde bu aylara saygı gösterilmesini emretmiştir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Muharrem ayını Allah'ın ayı olarak nitelendirmiş ve Ramazan'dan sonraki en faziletli orucun bu ayda tutulan oruç olduğunu bizlere bildirmiştir. Muharrem ayının en önemli özelliklerinden birisi Hicri takvime göre ilk ay olarak kabul edilmesidir. Nitekim Hicri takvim İslam tarihi açısından önemli hadiselerden biri olan hicreti esas almaktadır. Hicret ne demek? Sözlükte terk etmek, ayrılmak, ilgisini kesmek anlamına gelir. Terim olarak da dini sebeplerle bir yerden başka bir yere göç etmek ve özellikle Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye göç etmesi olayı anlamına gelmektedir. Tabi hicret sadece Peygamberimizin hayatında vuku bulan bir olay değildir. Kur'an-ı Kerim önceki peygamberlerin ve onların da hicret etmeye zorlandıklarını bildirir. İman etmeyenler o zaman buradan gidersiniz demişlerdir.
Mesela Kur'an-ı Azimüşşan'da e, Hazreti İbrahim doğrusu ben Rabbimin emrettiği yere hicret ediyorum buyurulmak suretiyle hicret ettiği bize bildirilmiş. Ayrıca Lut Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam ve daha birçok peygamberin hicret ettiği bize gelen haberler arasındadır. Ayetler bize gösteriyor ki hocam, hicret olayı sadece belli bir döneme ait bir olay değildir. İnsanlığın varlığıyla beraber vuku bulmuş birçok önemli hadiseden birisidir hicret. Dün de meydana gelmiş, bugün de meydana gelecek. Önemli olan neden, nereye ve hangi niyetle hicret edildiğidir. Sevgili Peygamberimiz bir hadisinde hicret yapılırken akılda tutulması gereken en önemli hususun niyet olduğunu kardeşler ifade etmektedir. Yapılan işler niyetlere göre değerlendirilir. Herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre alır. Kimin niyeti Allah'a ve Resulüne varmak ise, onlara hicret etmek ise eline geçecek sevap da Allah'a ve Resulüne hicret sevabıdır. Kim de elde edeceği bir dünyalığa veya evleneceği bir kadına kavuşmak için yola çıkmışsa onun hicreti de hicret ettiği şeye göre değerlendirilir. Yapacağımız bütün işlerimizde niyetlerimizin halis olması gerekir. Neden? Çünkü kardeşlerim, güzelliklerin temelinde, dünya ve ahiret mutluluğunun özünde rızayı ilahi yatmaktadır. Yaptığımız işlerin birçoğunda sonucu niyet belirlemektedir. Bu sebeple hicretin temel amacı da Allah'ın rızası olmalıdır. Bu önemli husus Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilir. Kameri aylardan Muharrem ayının onuncu günü Aşure günüdür. Bugün de birçok peygamberin önemli ve olumlu olaylar hayatında, peygamberlerin hayatında önemli olaylar vuku bulmuş. Sahih kaynaklarda zikredildiğine göre bugün Hazreti Adem'in dünya yüzüne, yeryüzüne indirilmesine sebep olan hatası için tevbesinin kabul edildiği, Hazreti Nuh peygamberin gemisinin Cudi dağına oturduğu, Hazreti Yunus peygamberin balığın karnından kurtulduğu, Hazreti Musa ve Hazreti İsa'nın doğduğu, Hazreti Musa'nın ve kavminin Firavun'un zulmünden kurtulduğu, Hazreti Yakup'un oğlu Yusuf'a kavuştuğu bugündür. Bu sebeple Aşure günü bütün dinlerde ve son din İslam dininde önemli bir yere sahiptir.
Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın Muharrem'in onuncu günü hem kendisi oruç tutmuş Peygamberimiz hem de on Muharrem'de oruç tutmayı ashabına da tavsiye etti. Resulullah aleyhissalatü vesselama Aşure günü oruç, oruç tutmanın kıymeti sorulunca dedi ki Aşure günü oruç tutmak geçmiş bir senenin günahlarına kefaret olur. Allah o gün oruç tutan kişilerin bir senelik günahlarını affeder. Ramazan orucu dışında en faziletli oruç Allah'ın ayı Muharrem ayında tutulan oruçtur. Farzlar dışında en faziletli namaz da gece namazıdır diyor. Hadisin devamında aklıma gelmişken teheccüdü de söyleyeyim size yani. İbni Abbas radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam Aşure gününde oruç tuttu ve tutmayı tavsiye etti. Resulullah'a peygamber, e, Peygamber Efendimiz'e Yahudilerin ve Hristiyanların sadece onuncu güne tazim ettikleri, bu sebeple onların da o gün oruç tuttukları haber verilince eğer gelecek seneye yaşarsam dokuzuncu günde tutarım buyurmuş. Bu sebeple Peygamberimizin tuttuğu ve tutmaya niyet ettikleri günleri birleştirerek Muharrem ayının dokuzuyla onuncu günlerini oruçlu geçirmek müstehaptır. Veya on on bir. Hani onlara benzememek, anladın mı? Onlara ayrılmak. Bu kardeşler tam anlamıyla Hazreti Peygamber'in sünnetine uygun hareket etmenin yoludur ha. Nice peygamberin hayatında olumlu ve önemli bir yere sahip olan Aşure günü İslam tarihinde Hazreti Peygamber'in torunu Hazreti Hüseyin aile fertlerinin on Muharrem altmış bir yılında Hicri, miladi altı yüz seksen yılında Kerbela'da şehit ettikleri bir gün olarak da hatırlanmaktadır. Allah Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Kerbela şehitlerine, Resulullah'ın çocuklarına, torunlarına, evlatlarına, ailesine selam olsun.